Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve yirmi dördüncü Brawl Pass sezonu bugün başladı. Yeni karakter Angelo, yeni kupalı kaçış oyun modu, yirmi dördüncü Brawl Pass sezonu boyunca gelecek tüm kostümler, yeni görevler, yeni ücretsiz ödüller ve fazlasına bu videoda birlikte bakacağız. Aynı zamanda yirmi dördüncü Brawl Pass'i de birlikte alacağız. Ve bu videonun içerisinde ücretsiz katılabileceğiniz beş tane de Brawl Pass Plus çekilişimiz var. Ve daha önceki beş Brawl Pass Plus çekilişimizin sonuçlarını da bu videonun sonunda bulabilirsiniz. Öncelikle bu videonun içerisinde Vatan Games sponsorluğunda beş tane Brawl Pass Plus çekilişi var ve bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler her zamanki gibi aşağıdan bu videoya bir tane like atmak, kanala abone olup bildirim zilini açmak, açıklamanın en üstünde Vatan Game'in bana özel sağlamış olduğu link üzerinden ücretsiz bir şekilde kayıt olmak, bu videonun yorum kısmına kendi Instagram kullanıcı adınızı yazmak ve beni Instagram'dan takip etmek. Benim Instagram kullanıcı adım da Onur Bilge Y T. Açıklamada da var. Öncelikle isterseniz yirmi üçüncü sezonun ödülleri otomatik olarak toplandı diyor arkadaşlar ve burada iki bin dokuz yüz kredimiz şöhrete gitmiş oldu. Çünkü ben Angelo'yu erken erişimde zaten satın almıştım. Angelo'ya gidemedi. Ve bu arada bir tane de efsanevi var. Bu efsanevi de yine acaba benim Brawl Pass'in içerisinde miydi? Herhalde Brawl Pass'in içerisindeydi. Bunun da içerisinden bin altın geldi. Yine bunun dışında arkadaşlar burada bazı şeyler de var. Acaba bunları niye veriyor? Şu anda bizim Brawl Pass'in içerisinde mi vardı bu, yoksa dereceli modda bazı sıkıntılar yaşandı. Onun için herkese verilen ücretsizler mi acaba dediğim anda bu arada efsanevi. Ama bundan bin mücevher. Bu arada bin mücevher bence çok iyi oldu da. bin mücevher güzel oldu arkadaşlar. Hemen buradan devam edelim. Süper Ender. Tamam, buradan da Rico'nun rozetini falan aldık. Bunu size de verdim arkadaşlar. Yazabilirseniz yoruma çok sevinirim ama muhtemelen bu herhalde dereceli, yani aşamalı mod için verilen bir şey olabilir. Ya da belki benim Brawl Pass'in içerisinde biriktirdiğim yine bir şey de olabilir. Böyle bir oyuncu simgesi falan da geldi bu arada. Gayet güzel ödüller geldi. Ne olduğunu tam anlamadım çünkü şeyde de yazmıyor. Twitter'da falan da bir şey yazmıyor yani, böyle işte herkese bedava bir şey verdik falan yazmamışlar. Ama bir tane alt hesabımı açtım. Alt hesabımda da çıktı bu. Hatta bir başka hesapta daha bunu bir deneyeceğim ya. Acaba bütün hesaplarda böyle bir şey veriyor mu gerçekten, şu anda merak ettim. Baksanıza bayağı vermiş bu arada. Sanki Brawl Pass ödülü gibi. Hiç Brawl Pass olmayan bir hesapta bir deneyeceğim bakalım. Sıfır hesaplarım var ya benim, onlardan birinde de bir deneyeceğim. Bunu hızlı hızlı bir açalım bakalım. Şöyle bir açıyorum arkadaşlar. Şu anda acaba... Evet, destansı verdi. Allah Allah, bayağı da verdi arkadaşlar yani, az buz değil. D P katlayıcı falan filan. Evet, şimdi bunu alacağız ama önce bir isterseniz bir dakika. Önce bir isterseniz tamamen sıfır bir hesapta bir bakalım. Evet, şu anda Jax diye bir tane tamamen sıfır hesabıma girdim arkadaşlar. Bunda kesinlikle öyle bir şey yok. Acaba aşamalı modu oynayan hesaplarda olabilir mi? Evde kal hesabım var, bir de ona bakalım. Şu anda evde kal hesabında gördüğünüz gibi aşamalı modda ikinci seviyeye yükselmiştim. Çok az oynamıştım yani. Acaba bunda bir şey verecek mi? Yok, bunda mesela efsanevi vermedi arkadaşlar. Bu Her oba bu arada yine efsanevi geldi. Bu herhalde bu arada ne geliyor? Şaka mı bu ya? Gerçekten mi? D J Frank kostümü geldi hem de çok iyi bir kostüm geldi. Brawl Stars'ın paylaşımına bir bakalım arkadaşlar. Brawl Pass ödüllerinde Shelly Dancer'ın kilidini açın diyor. Birazdan zaten bakacağız. Zamansız isminde bir oyuncu unvanı ve yine Brawl Pass Plus'la birlikte gelen kostümün renk çeşitleri, yeni kupalı kaçış oyun modu, Angelo Star yolunda alınabilecek ve Elf Angelo'da mağazada ve katalogda demiş. Yine şurada görmüş olduğunuz gibi duvar kağıtları var arkadaşlar telefonlar için ve dün de Sands of Time yani zamanın kumları sezonu geliyor diye böyle bir resim daha paylaşılmıştı. Oyunun içerisinde bizimle paylaşılmayan bu arada görevler var arkadaşlar. Bakın hem kupalı kaçış için bir görevimiz var burada hem de gördüğünüz gibi aşamalı mod için bize X P veren görevler de var ki bu görevler bence ilerlememizi de hızlandırdığı için gerçekten çok çok güzel olmuş. Siz de yeni sezonda Brawl Pass alacaksanız ya da başka herhangi bir şey satın alacak olursanız satın almadan önce marketten Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi Vatan Game üzerinden Brawl Pass Plus'ımızı uygun fiyata alacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Brawl Pass Plus'ı üç yüz sekiz T L karşılığında alabiliyorsunuz. Sepete ekle dediğiniz zaman bir adet diye mesela seçiyorsunuz ve şuraya oyuncu kimliğinizi yani oyuncu profil I D'nizi giriyorsunuz. Ve fiyatı da oyuna göre daha avantajlı, gördüğünüz gibi üç yüz sekiz T L. Ben şu anda kendi oyuncu I D'mi girdim. Sepete ekle dedim. Sonra sepetime git diyorum. Buradaki bölümde en son bir kontrol yapıyoruz arkadaşlar. Sonra mevcut bakiye ile öde diyoruz. Tabii ki eğer yükleme yapacaksanız hesabı oluşturduktan sonra şuradan önce hesabınıza bakiye eklemeniz lazım. Bu sayede daha uygun fiyatla Brawl Pass Plus'ınızı kendiniz de alabilirsiniz. Mevcut bakiye ile öde dedim arkadaşlar ve Brawl Pass Plus bir adet diye son bir onay soruyor. Evet'e bastım. Ve ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar sipariş teslim ediliyor. Siz de isterseniz Vatan Game üzerinden daha uygun fiyatla Brawl Pass Plus'ınızı ya da elmas alabilirsiniz ya da farklı oyunlara da yine uygun fiyatla ve güvenilir şekilde alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeni sezon bölümüne hemen tıklayalım isterseniz. Burada gördüğünüz gibi Brawl Pass Plus'ımızı aldığımız için etkinleştir yazısı çıktı. Etkinleştire basıyorum ve buradan tekrar etkinleştire basacağım ve yeni sezon hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Brawl Pass Plus'ımız açıldı ve bayağı ileriye doğru da ilerledik. Aslında şuradakileri bu arada toplayabiliriz bence. Bu arada bunu artık harcamadan yenisini toplayamazsın diyor tabii. Neyse şunlara falan bir bakalım en azından. Şöyle bir ödüllere bakalım ya da şu anda toplamasak bile şunları falan açalım mı? Ya da açalım hadi. Belki içerisinden bir şeyler çıkar. Bunları açalım arkadaşlar. Şu güç puanını geçebilmek yalnız gerçekten çok güzel oldu. Gelen bütün yeniliklere birlikte bakacağız. Şunları bir alalım. Bakın Plus'tan bir altın daha geliyor. Çok güzel gerçekten. Şu oyuncu rozetleri falan benim çok hoşuma gitti. Bu sezonun ödülleri güzel. Bir de önümüzdeki Nisan sezonu Ragnarok sezonu, o da çok güzel. İkisi de benim gerçekten çok hoşuma gitti. Bu sezonun kostümlerinden de birazdan bahsedeceğim bu arada. Neler gelecek onları da size söyleyeceğim arkadaşlar.
Şuradaki Shelly kostümüne de birlikte bakarız şimdi. Şunları da bir alalım. Bakın Plus'tan ekstra bayağı bir güç puanı, altın, yani bayağı bir kaynak da geliyor. Gerçekten bayağı bayağı güzel. O yüzden Brawl Pass mi Brawl Pass Plus mı derseniz, eğer gelişime ihtiyacınız varsa, yani hesabınız max bir hesap değilse ya da işte kostümlerin renk seçenekleri, oyuncu unvanı sizin için güzel bir şeyse Brawl Pass Plus'ı tercih edebilirsiniz. Ben şuradan devam edeyim ve bu şekilde devam ediyorum. Ya mümkün oldukça ben de bu arada kendim size ücretsiz şekilde işte bu tür çekilişlerde Brawl Pass Plus vermeye çalışıyorum. Herkes mutlaka almak istiyordur ama birçoğunuzun alamadığını biliyorum. Ben de elimden geldiğince bu tür çekilişler yapmaya çalışıyorum. Siz bana destek oldukça ben de elimden geldiğince bol bol çekiliş yapmaya devam edeceğim. Bu sezonun kostümleri ve oyuncu unvanı, Sonsuz diye bir oyuncu unvanı var arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi Dansöz Shelly isminde böyle bir kostüm var. Yine şurada da renk seçenekleri. Bu Menekşe Dansöz Shelly ve diğer renk seçeneği Brawl Pass Plus'a özel arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Eğer Brawl Pass alırsanız, düz Brawl Pass alırsanız bu oyuncu unvanını alamıyorsunuz. Bu kostümü alabiliyorsunuz. Dansöz Shelly kostümü Brawl Pass'in kostümü arkadaşlar. Eğer Brawl Pass Plus alırsanız sonsuz oyuncu unvanını alıyorsunuz. Bir de şuradaki iki renk seçeneğini alıyorsunuz. Bakın bir tanesi bu. Menekşe Dansöz Shelly. Bir de Turkuaz Dansöz Shelly arkadaşlar. Hepsi güzel bu arada. Tabi Brawl Pass Plus alırsanız bir de şurada Plus yazan ekstra kaynak ödüllerini falan da alıyorsunuz. Şöyle normal kostümü çok kısaca bir deneyelim arkadaşlar. Şöyle bir süperine falan bakalım isterseniz. Gerçekten güzel. Bakın normal atışları böyle. Süperi de böyle arkadaşlar. Dansöz Shelly kostümü. Gerçekten güzel bir kostüm ve Brawl Pass ya da Brawl Pass Plus'la hem renk seçeneklerini hem normal halini alabiliyorsunuz. Yine Star yolu içerisine Angelo karakteri geldi arkadaşlar ve ekranda gördüğünüz Elf Angelo kostümü de yine var. Ben şu anda zaten bunu erken erişimle aldığım için şu anda ikisi de bende var ama bu normal Angelo, bu da Elf Angelo arkadaşlar. Erken erişimle hatırlarsanız ilk günden bin kupa yapmıştık bunu. Bu arada ben aşamalı modda da Gizemli ikiye kadar yükseldim. Şu maçtan çıkanlar çok fazla olduğu için maça girmek zor oluyor. Biraz bekleyeceğim, raporlama sistemi başladıktan sonra tekrar yukarıya doğru devam edeceğim kasmaya. Bunun dışında arkadaşlar şimdi şurada kupalı kaçış oyun modu geldi. Aşamalı mod zaten aktif durumda. Aşamalı modu birkaç gündür canlı yayında hatta birlikte oynuyoruz ama kupalı kaçış oyun moduna isterseniz şöyle bir kısaca deneyelim. Bu arada yükleme ekranı da böyle arkadaşlar, gerçekten güzel. Ve şöyle şimdi kupalı kaçış oyun moduna girdim. Burada bir tane kaçacağınız yer var. Belli bir yerden sonra ortada bir portal açılıyor. O portalin içerisinden çıkabiliyorsunuz. Bakın şimdi burada küçük robotlar var. Bu robotlar arkadaşlar size kupa veriyor. Aynı zamanda rakipleriniz de size kupa veriyor. Ve biz bu kupaları toplaya toplaya ilerliyoruz. Bu aslında takımlaşmayı engellemek için yapılmış bir mod. Bakın burada iki tane daha kupamız var.
Bu kupayı da ben toplayayım. Şunu da mesela alayım. Aldık mı? Alamadık onu ama onu sıkıştırırım ben şimdi. Bak ortada mesela şu anda kaçma zamanı dedi ya. Şimdi ben bunları da alacağım. Ondan sonra orta taraftan kaçacağım arkadaşlar ve beş kupayla kaçmış oluyoruz. Ama diğerlerinin kaçmasını da bu arada engelleyebiliyorsunuz. Hemen kaçamıyoruz bakın. Ortada duruyoruz ve belli bir süre bu şekilde şey yapıp kaçıyoruz. Bir bunu deneyelim isterseniz arkadaşlar. Bu şekilde beş kupayla kaçtık. Bakalım bize kaç kupa verecek? beş kupa vermesi lazım sanırım. Aynen beş kupayı şu anda verdi. Peki birinci olursak acaba ne olur? Bir de onu deneyelim. Şu anda kaçma zamanı diyor arkadaşlar ama ben kaçmayacağım. Çünkü benim amacım şu anda mesela sekiz kupa. Dur şunları da toplayalım. Aa, sekiz kupa ve şu anda kaçamadım mesela. Birinci oldum değil mi? Aynen şu anda birinci oldum arkadaşlar ve yedi kupa kazandım. Evet şu anda burada bu arada kaçtı. Ben ikinci olduğum için şu anda altı kupayla yine artı beş kupa kazanmış oldum. Tamam oraya sıkıştı galiba. Aynen şu anda birinci oldum mu? Herhalde birinci oldum. Bir bakalım. Evet şu anda arkadaşlar on iki kupa aldım yalnız. İkinci oldum bir tane biraz önce denerken. Onda da yine kupa aldım. Gerçekten çok güzel kupa kazanabileceğimiz ve tek başımıza oynayabileceğiniz, takımlaşmanın da olmadığı, daha doğrusu olmaması için ellerinden geleni yaptıkları bir mod bu. O yüzden bunu siz de oynayın ve görüşlerinizi yorum kısmına yazın arkadaşlar. Kupalı kaçış oyun modunu beğendiniz mi? Ben üç dört tane falan maç yaptım şimdiye kadar ama güzel yani eğlenceli bir mod olmuş bence. Görevler de bu şekilde arkadaşlar. beş savaş kazan kupalı kaçış görevi var ve burada aşamalı mod içinde yine iki tane görev var bende. Bunları da yapmayı unutmayın. Ve son olarak şu anda Supercell'in test hesabına girdim arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz hanedan Mike bana maalesef henüz çıkmayan o aşamalı modun kostümü. Siz çıkartabildiyseniz eğer yorum kısmına yazabilirsiniz ve bu sezonun aşamalı modundan çıkan ücretsiz olarak star hediyesinden, aşamalı star hediyesinden çıkan kostüm. Yine ekranda görmüş olduğunuz çöl akrebi Chuck kostümü bu sezonun içerisinde iki yüz doksan dokuz elmas karşılığında satın alınabilecek efsanevi kostümlerden birisi. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Ve hırsız Edgar kostümü arkadaşlar. Bu da gerçekten çok çok güzel bir Edgar kostümü. Bu kostüm de gizemli bir kostüm. yüz doksan dokuz elmas karşılığında satın alınabilecek. Tam gün olarak tarihleri belli değil ama bu sezon içerisinde gelecek kostümlerden biri. Hatta şu anda benim tüm kostümler videomun içerisinde yedi tane hırsız Edgar kostüm çekilişimiz de var arkadaşlar. Ona da katılmadıysanız mutlaka katılın. Bu videonun sonunda zaten ekranda kartlarda görürsünüz videoyu. Ve son olarak da ekranda görmüş olduğunuz Surge kostümü arkadaşlar. Bu kostüm destansı bir kostüm. yüz kırk dokuz elmas ya da beş bin mücevher karşılığında satın alınabilecek kostümlerden birisi. Bu kostümlerin kazanma kaybetme animasyonları ya da oyunundaki oynanış görüntülerini falan merak ediyorsanız o Hırsız Edgar kostüm çekilişimin de olduğu tüm kostümler videomu mutlaka izleyin. Onun içerisinde hepsi var. Yeni sezonun yükleme ekranı da bu şekilde bu arada arkadaşlar ve yeni sezon hepimize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hem aşamalı modu hem de kupalı kaçış modunu da bol bol oynamayı unutmayın. Dediğim gibi bu videonun içerisinde beş tane Brawl Pass Plus çekilişi var arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi bu videoya aşağıdan bir tane like atın, kanala abone olun. Açıklamanın en üstünde Vatan Game'in bana özel sağladığı link üzerinden ücretsiz şekilde Vatan Game'e kayıt olun ve yorum kısmına kendi Instagram kullanıcı adınızı yazın. Son olarak beni de Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Benim Instagram adresim Onur Bilge Y T. Ekranda gördüğünüz Melody versus.
Tüm karakterler videosunun içerisinde beş tane Brawl Pass Plus çekilişimiz vardı. Şimdi o çekilişin sonuçlarına birlikte bakalım. Ve ilk kazanan arkadaşımız, hemen bir Instagram'dan kontrol edeyim. Kendisi Instagram'dan beni takip etmiş ve demiş ki abi ne olur bana Brawl Pass al, kaç kere çekilişlerine katıldım, hiçbirinde benim adım çıkmadı, ben Azerbaycanlıyım demiş ve tebrik ediyorum gerçekten. Ben de ona dedim ki selam kardeşim, tebrikler, Brawl Pass Plus çekilişini kazandın. Kalbi temizmiş diyelim gerçekten ve kendisine D M'den ulaştım. Bugün Brawl Pass Plus'ını teslim edeceğim. Hemen ikinci kazanan arkadaşımıza bakalım. Instagram'da Based isimli bir arkadaşımız beni takip etmiş. Ona da D M'den ulaştım. Üçüncü kazanan arkadaşımızı hemen çekiyoruz. Yiğit de beni Instagram'dan takip etmiş ve kendisine de tebrik ediyorum. Hemen dördüncü arkadaşımızı çekelim ve dördüncü arkadaşımızın da Instagram'ını bir kontrol edeyim. Dead Flowers B S, o da beni takip etmiş. Hemen beşinci ve son arkadaşımızı da çekelim ama kendisi maalesef bir şey yazmamış. Devam edelim. Beşinci son arkadaşımız Umut, bu kadar. Hemen bir kontrol ediyorum. Kendisine de Instagram'dan ulaştım arkadaşlar ve kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Kazanamadıysanız hiç üzülmeyin ve bu videodaki çekilişe katılın. Aynı zamanda daha önceki yedi tane Hırsız Edgar kostüm çekilişinin olduğu videoyu da ekranda ve kartlarda görebilirsiniz. Katılmadıysanız o çekilişe de katılın. Eğer katıldıysanız dünkü videomu da ekranda ve kartlarda yine bırakacağım. O videoyu izleyebilirsiniz. Özellikle son birkaç gündür yüklediğim videolar açtığım canlı yayınlar sebebiyle biraz geride kaldı arkadaşlar. Onlara gidip bir like bırakıp bir izlerseniz gerçekten çok çok sevinirim. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar ve seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.